Ve mega kentin hız sınırı haritası değişti. 84 noktada yeni düzenleme yapıldı. Hız limiti trafiğin yoğunluğu ve akışına göre bazı yerlerde düşürüldü, bazı yerlerde arttırıldı.
Kazaları en aza indirirler.
Bazı yerlerde artması iyi çünkü trafiğin aktığı zaman daha hızlı gitmemiz gerekiyor.
İstanbul yollarında hız sınırları değişti. Avrupa yakasında 57, Anadolu yakasında ise 27 güzergahın hız sınırları yeniden belirlendi.
Düşmesi de bazı yerlerde iyi çünkü daha dikkatli bir sürüş yapmamızı sağlıyor.
Burası da İstanbul'un kalbi Barbaros Bulvarı, Beşiktaş'a inen yol. Hız limiti 80 kilometreydi, 70 kilometreye düşürdü. Çünkü özellikle gece saatlerinde bulunduğumuz yoldan giden sürücüler ciddi anlamda hız yapıyor ve kaza riskleri, kazalar son derece artıyor.
Bazı yerlerde hız limitleri çok düşük olduğunda trafikteki araçlar da yavaş seyrettiğinde ani yığılmalar meydana geliyor, ani hızlanmalar meydana geliyor. Sürücüler takip mesafelerini iyi bir şekilde ayarlayamıyorlar.
Hız limiti değişen yollar arasında önemli arterler var. D100 Karayolu bunlardan bir tanesi. Büyükçekmece TÜYAP'tan Altunizade Köprüsü'ne kadar olan bölgede yeni hız limiti 70 kilometreden 90 kilometreye çıkarıldı. Hasdal Ok Meydanı bağlantı yolunun yeni hız limiti ise 90 kilometre oldu.
Burada şu anda hız sınırı 70 ile 80 kilometre arasında değişiyor. Burası neresi? Hasdal Ok Meydanı bağlantı yolu Nurtepe Viyadüğü ve burada da hız sınırı 70-80 aralığından 90 kilometreye çıkarıldı. Yani akış, trafik daha hızlı olsun, şişme olmasın, sürücüler daha rahat yollarına devam etsin diye.
50'den 70'e çıkıyor derken illa 70'e çıkmamız da gerekmiyor. 60'da da 65'te de gidebilir sürücü. Hız limitlerinin artması biraz daha trafiğin akışı konusunda daha olumlu bir cevap verecek diye düşünüyoruz.
O3 TEM ayrımı Basın Ekspres yolundaki yeni limit ise 70 kilometreden 100 kilometreye çıkarılarak güncellendi. 4. Levent TEM bağlantı yolunun yeni hız sınırı ise 90 kilometre.
Bulunduğumuz yerde Kağıthane Anadolu Caddesi'nde hız limiti 50'den 70'e çıkarıldı. Bunun amacı trafik akışının daha da hızlanması. Gördüğünüz üzere yoğun bir trafik var. Hız limiti arttığında araçlar biraz daha hızlı gidecek ve akış ona göre daha da hızlanacak.
Yollarda da yapılan yeni düzenlemeler, yeni refüj yapımları, yolları da yapılan bölünmeler, yeni yol yapıldıktan sonra da bu tabelaların da bu yollara göre güncellenmesi lazım tabii ki.
Amaç yoğun trafikli noktalarda akışı hızlandırmak, daha az yoğun yerlerde ise kontrolsüz hızı yani kazaları engellemek. Çalışmaların 31 Aralık 2025 tarihine kadar tamamlanması bekleniyor.